Günaydın. Günaydın oğlum, günaydın.
Welcome back, my man.
Geldi güneşe yattı. Demin bunu bir güzel yoğurmuşum ki anlatamam size. Hayvan görmeyeli bayağı olmuştu köpek. <laughs> Güzelmiş burası ya. Gece geldiğimde gece görmemiştim ben burayı. Gecenin ikisinde geldim buraya. Hiç karanlık olduğu için ne var ne yok, etrafta ne var direkt bakıp Booking'den gelmiştim. Günaydın arkadaşlar. Ben dün 18 saat sürdü tam. Yolculuğumu çekmek istemedim. Harare'den, başkent Harare'den Victoria Falls şelalelerinin bulunduğu kasaba burası. Yani Zimbabve, Zambiya'nın tam sınırı. Zambiya tarafında da Victoria şelaleleri var. Burada da var ama bu taraftan daha iyi görülüyor. Biz iki ülkeden de göreceğiz ama Victoria Falls kasabasına geldim, bölgesine geldim. Bugün bu bölgeyi falan gezeceğim size. Yolculuk tam 18 saat sürdü. Gelen olursa eğer 30 dolar bir parası var otobüsle. Paranız varsa uçakla 250 dolar verip uçakla da 1 saate gelebilirsiniz. Perişan oldum. Kalacak yerim ayarlı değildi falan filan. Burayı haritamda gördüm hostel diye. Bir geldim harbiden de hostel. Odayı da sonra gösteririm size. Şimdi kahvaltı yapmaya çıktım. Şu tarafta Ortak alanı. Dün burada parti vardı. Hatta sanırım bu gece de parti olacak. Tam emin değilim ama bu bölge turist çeken bölge. Turist çeken bir bölge olduğu için çekim çok beni zorlamayacaktır diye düşünüyorum diğer şehirler gibi. Çok güzelmiş ama burası ya. Baksana da ben görmemiştim, gece geldim ya. Adı neydi bunun? Shoestrings Backpackers diye bir hostel. Havuzu da varmış da tabii girecek gibi değil herhalde. Helikopterler uçuyor havada. Sırayla dönüyorlar şelalenin üstünde. Herhalde geçen senenin fiyatları 180 Amerikan dolarıydı. Şu an 250-260 dolar falandır. Şelaleyi eğer yukarıdan havadan görmek istiyorum derseniz görebilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten drone görüntülerini videonun başında gösterdim. Çok böyle Victoria bölgesi çok fazla turist çektiği için hastanesi güzel, gelişmiş bir bölge gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani bu bölge biraz daha böyle otellerle dolu, güzel bir bölge yani. Lan bir helikopter dönüyor, bir o dönüyor, bir o dönüyor, bir o dönüyor, bir o dönüyor. Çok sessiz sabah sabah ya da turlar, hep tur acenteleri şunlar. Burada bak helikopter turu var, safari turu var, bungee jumping turu var, zipline var. Hepsini yapabilirsiniz. Backpackers pazar. Bu tabii öğleden sonra falan bunlar hep açılır. Şu an birçoğu kapalı. Saat erken. Bak burada eli yüzü düzgün kafeler de var. Bana internet lazım. Hostelin interneti çok kötü. 2 GB veriyor. 24 saatte 2 GB internet veriyor hostelde. Çok saçma bir şekilde. İlk defa bir hostelde bunu görüyorum yani. Güzel bir kafe, güzel bir internet de lazım. Çünkü yarın çıkmayı düşünmüyorum. Bilgisayarımı açıp bir yerde çalışmayı düşünüyorum. Kaç gündür inanılmaz yorgun hissediyorum. Ya tüm aşağı Güney Afrika'dan yukarı doğru otobüsle seyahat ediyorum ya. Bedenim artık diyor ki yeter diyor artık yani yeter. Öyle yoruldu bedenim, öyle şey hissediyorum yani. Uyuyup uyanınca sabaha iyi kalkıyorum ama erken bu sefer de gardım düşüyor. Çünkü vücut artık alarm vermeye başlıyor. Otobüste da dün bittim ya, bittim. Bir yandan otobüs çöp kokuyor 18 saat. Bittim yani, pestilimi çıkardım. Gecenin körü geldim buraya, otel ayarlamamışım. Taksiciyle maksiciyle bir şeyler hallettik gene.
Nasıl temiz, nasıl güzel görüyor musunuz? Başkent Harare'nin belirli bölgelerini hatırlıyorsunuzdur. İşte turist gelen bölgeler olduğunda bakımı da oluyor, bakıyorlar. İşte turist geliyor, para getiriyor ülkeye. Koca ülkenin tek turist çeken bölgesi burası. Maşallah çok da güzel bir bölge yani. Bakmışlar, tertemiz yapmışlar. Biçimlendirmişler. Hostel, Avrupalı turist kaynıyor. Anlatamam size yani. Yüksek ihtimal Güney Afrika tarafından gelmiştir onlar. Bir de şu an tam böyle Victoria Şelalelerinin suyun en fazla aktığı dönem. Yani bu aylar Mart-Mayıs ayları arası, hatta Haziran'da sayabiliriz. En yoğun aktığı dönem olduğu için ve genel olarak Zimbabve tarafından daha net görüldüğü için Zimbabve buraya akmışlar. Tabi Mayıs'tan sonra, böyle Haziran'dan sonra Kasım'a kadar su çok az akıyormuş. Siz de gelirseniz ona göre dikkat edersiniz. Ama dolmuşlar da gidiyormuş. Neyse yürüyoruz daha iyi. Sıcak sadece biraz, çok sıcak. Şöyle bir yağmurluk kiralıyorlar arkadaşlar. 3 dolar alıyorsunuz, parasını çıkarken veriyorsunuz. Bu arada Victoria Şelalelerinin yüksek ihtimal buranın bir gizli girişi vardır. Gerçi yok. Ben mi akıllıyım, bunlar mı akıllı? Kesin kapatmışlardır ya da. Çocuk dedi ki 50 dolar bir ücreti var. Dedim sen ne diyorsun ya? 50 Amerikan doları. Neyse. Bu Afrika bize var ya. Yani. Mikrofonu çıkardım arkadaşlar. Çünkü inanılmaz yoğun bir su gelecek. Mikrofonu çantaya koydum. Ses biraz değişmiş olabilir. Yabancı vatandaşlara 50 dolar ama bu Afrika ülkelerinden bu belirli ülkeler var. Güney Afrika, Botswana, Namibya, belirli ülkelere 7 dolar. 50 dolar bir para vermek zorundasınız buraya geliyorsanız. Ama internetten almanın bir yolu vardır mutlaka. İnternetten alın çünkü inanılmaz bir sıra oluyor. İnanılmaz yani. Bekleyecek. Ben var ya yarım saat daha geç gelseydim eğer 2-3 saat orada bekleyebilirdim arkadaşlar. Neyse. Victoria Şelalesi'nde görelim ya. Buraya kaç kere geleceğim ki yani 50 dolar verelim. Sadece şey üzüyor beni. 1000 TL. Yani 1000 para birimi. Ama Avrupalısı 50 birim veriyor. O adam kendi maaşıyla örnek 50 kere giriyor. Ben 8 kere girebiliyorum. Bu üzüyor beni yani. Yağmurlu da giydim. Kim bilir kaç kişi giydi üstüne bunu daha önce. Abi çok heyecanlıyım ama ya. Şuradan görüş. Of, bir ses geliyor var ya. Yerli halk, buranın halkı bu arada bu şelaleye Victoria Şelalesi değil de gürleyen duman diyor. Çünkü bulutlar çıkarıyor böyle. Suyun indiği yer bulut oluyor her yer böyle. Bir de ara ara gökkuşağı oluyor burada. O bak su geliyor. Şu yukarıdan su geliyor. Bu ne ya?
Bayağı da bulut yapmış su indikçe, bayağı sert akıyor ama güzelliğe bak ya. Bu heykeli Zambiya'da da Zimbabwe'de de bu sınır bölgesinde çok göreceksiniz şelalenin etrafında. Çünkü çok fazla sadece böyle şelale değil, şehrin kendi göbeğinde de ufak ufak heykelleri var. Bu abimiz arkadaşlar İskoç, bir doktor ve kaşif. 16 Kasım 55'te burayı ilk defa görüyor. Çok etkileniyor. Birleşik Krallık Kraliçesi Victoria'nın adını vermiş buraya. Yani Victoria şelaleleri öyle oluyor. Bu nedenle bu adam, bu abimiz Livingstone, adam dediğimde adam kaşif, burayı tanıtan ilk kişi olarak kabul ediliyor. Heykelin yapım tarihi de 1873. Şöyle. Şu tarafa doğru gidelim. Şuradan daha net görünüyor herhalde çünkü insanlar burada. Aşağılara doğru iniş yolları vardır. Bir şeyler deneyeceğim ben. Ya çok güzel ya. O kadar yoğun akıyor ki. Herhalde böyle çok güvenliğe dair bir şey olmadığı için ben bilgisayarı, pasaportumu falan yanıma aldım. Yağmurlu o yüzden aldım. Yoksa ıslanırdım ben burada. Yağmurlu almazdım yanıma. Bu arada bu aldığım bilet sadece bir kere geçerli. Yani aynı bileti akşamına kullanmak istesem kullanamıyorum. Bir kere geçerli, bilginiz olsun. Bu arada buradaki yerel halka göre bu bölgenin, bu Victoria Şelalesi'nin olduğu bölge bir tanrısı var buranın. Tanrısı tarafından korunuyor. Bu bir efsane, bir rivayet tabi. Tanrısının da şöyle olduğunu düşünüyorlar. Kafasının balık kafası olduğunu, vücudunun ise yılan ulan cümleyi kuramadım, oldu mu? Oldu mu şimdi bu? Olmadı. Vücudunun da işte yılan gibi olduğunu düşünüyorlar, rivayet ediyorlar. Merhaba teyzem. Bunun aşağılara doğru iniş bir merdiven vardı. Ben aşağılardan farklı görüntüler almaya çalışayım. Ben size de bunu böyle tam olarak anlamıyorsunuz işte. Drone uçurduğunuzda muazzam bir görüntü olduğunu net olarak alabiliyorsunuz. O yüzden paranız varsa helikopterle gelin uçun. Helikopterle görün burayı gerçekten. Görmeyi hak ediyor yani. Bazı yerler vardır böyle para harcanır. Burası da onlardan bir tanesi. Yukarıdan görmek lazım burayı.
Burada biraz ıslanabiliriz işte. Ne kadar güçlü akıyor ya. Tam sezonda denk geldim. Her yerden su geliyor bak. Çok iyi ya. Çok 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 güzel yani. Ya inanılmaz güzel akıyor su. O kadar kuvvetli akıyor ki. Bu arada ağaçlarda sağda solda maymun var sürekli. Bura herhalde daha gitmiyor ya. Gidiyor, gidiyor, insanlar gidiyor. Ses gelirse çıtırtı korkmayın yani. Bir de bu maymunlar biraz bazen saldırabiliyor üstünüze. Cins hayvanlar ha, maymundan korkun yani. Öyle yanına yaklaşabilecek bir hayvan değil maymun. Bir ısırdığı an hastanede 400-500 dolarlık olursunuz. Çok güzel ama çok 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 iyi. Vallahi elimden geldiğince alabildiğim kareden görüntü alıyorum. Almaya devam edeceğim. Her açıdan göstermeye çalışıyorum. O yüzden sürekli yürüyorum bir yerleri bulurum diye. Islanıyor musunuz ama belirli bölgelerde bayağı ıslanıyor musunuz? Buna ihtiyacınız varmış yani. Şurada da bir giriş var. Su bayağı geliyor buraya.
Like
Doğa harikası işte ya. UNESCO'nun koruma mirası listesinde. Dünyanın 7 doğa harikasından biri. Kalkan dumana bakın. Aa bak bu açıdan da evet. Şuranın güzelliğine bak. Biraz daha gidelim. Bak buradan da çok güzel görünüyor.
İnanılmaz ıslandım ya. İnanılmaz. Fotoğraf video çekiyorum Instagram için. Instagram Ugur Kola bu arada. Takip edebilirsiniz. Çok çok güzel ya. Çok hoşuma gitti burası. Yani değdi yani 50 dolar. Böyle bir yere değdi yani. Hiç değmedi değil yani. Muazzam. Vallahi özlemişim de doğayı böyle. Ama Zimbabve zaten yol boyu gelirken de Harare'den buraya hissettim böyle. Yemyeşil, doğal oluşmuş taşlar. Çok güzel yani. Doğa olarak çok iyi. Safari için çok güzel bir yer. Güzel. Güzel. Bu bölgesi mesela başkentte görülecek bir şey yok. Ama buralara gelin, safari yapın. Buraya ya Victoria, Zambiya genelde gelenler Güney Afrika'dan Zambiya'ya iniyor, Livingstone'a. Livingstone'dan Zaka ve Zaka vizesi var. Hem buraya girebiliyorlar hem şeye girebiliyorlar. 50 dolar. Livingstone'da geziyorlar, sonra bir de buraya geliyorlar. Burayı geziyorlar arkadaşlar. Sonra dönüyorlar. Yani öyle başkente falan gitmiyorlar. Şurada bir şey var mı? Bitirdim tüm kapıları. Kapı kapı ayırmışlar. Gate 1, Gate 2 diye. İnsanlar da fotoğraf çekiniyor bir yandan. Bekliyorlar sırayla. Vallahi erken gelin. Mümkün mertebe erken gelin. Zaten akşam 6'da kapanıyor. İşte aynen bu kadar ıslanıyorsunuz. <laughs> Çok güzel ya doğa. Hay ay.
Dilerseniz kapıda ekstra 25 dolar ödeyip rehber hizmeti de alabilirsiniz arkadaşlar. Kapı kapı eşlik ediyor size, gezdiriyor, birkaç da bir şeyler anlatıyor. Benim ama aktardıklarımı aktarıyordur yüksek ihtimal. Çok güzeldi ya. Şimdi çıkışa doğru gidiyorum. Muazzamdı. Zimbabwe'ye gelme sebebim bu şelalelerdi. Ve tabii Zambiya'ya sınırına geçecektim ya. Çok güzeldi ama çok hoşuma gitti. Vay, yeri kendim yenilendim böyle. Keyfim yerine geldi.
Uf, çok iyi. Gelin, gelin arkadaşlar. Gezmek güzel işte. Böyle çok Afrika'da çok ruh halim değişiyor ama böyle bir anda bir sinirleniyorum, bir anda çok mutlu oluyorum falan ama işte seyahat etmek de böyle bir şey. Magnet almak istiyorum buradan. Burada şimdi turistik ya, burası pahalıdır kesin. Yine bir göz atarım şimdi ama. Thank you. Fine, you? Thank you, I don't need. Thank you. Thank you, I don't need.
How are you, my brother?
Fine, you?
How was your work?
Good.
Good, good. Maybe I give you something for $2, yeah.
No. <laughs>
Did you pay? How much did you pay inside there?
50.
Get $2, man. Okay, man. Get $2, man.
2 dolar, 5 dolar verdim. 3 dolar alacak şimdi o yağmurluk için de. Bu o kadar da kötü kokuyordu ki. Şimdi çıkarınca fark ettim ya. Yağmurluğunuzu getirin arkadaşlar. Kendi yağmurluğunuz olsun yani. <clears throat> Uf, bittim ya. Şöyle gelme almak isterseniz de hediyelik eşyalar da var. Bilginiz olsun. Ama burası pahalı biraz. Okay, thank you my brother. See you.
Hello.
Hello. Fine, you?
Very well. How was the force?
Good. Good, yeah.
Yes. My name is Polite, my man.
Nice to meet you, Poland.
Yes. Maybe just 1 minute we have a look what time here.
Thank you. I don't need, bro.
I mean, just to see. Just didn't say bye.
No, I don't need. I am now Africa tour. Bag is full.
Hey, have you seen the beautiful?
Yeah. Full. Thank you. <laughs> Para birimleri çok kötü ya bunların. 50 milyon dolarları var Zimbabve doları. 50 milyon Zimbabve doları. Onu da Amerika doları karşılığında satmaya çalışıyorlar size. 2 dolar verseniz alırsınız. Şu tren rayları var buraya. Ben gittim sordum Harare'de. İlk videodan hatırlıyorsunuzdur. Buraya gelmiyordu. Bulawayo'ya kadar gidiyordu. Herhalde tren de 3 gün sürerdi. Otobüs 20 saat sürdüyse 18 saat. Çıkan turistlere bir şeyler satmaya çalışıyorlar. İşte onların da geçim kaynakları bunlar. Tabii bunlar pahalıdır. El işçiliği, oyma çok önemli şeyler bunlar yani. Çok sanat, beceri isteyen şeyler ama fiyat olarak yüksektir bayağı. Ne yoruldum ya. Güzeldi ama çok güzeldi.
Herhalde Zambiya tarafına geçtiğimde yani bir daha şelaleyi görmek için para vermem de ücretsiz kısmı vardır kesin. Orada bir yüzerim. Suya bir girerim. Afrika'dayım, ayağımı böyle denize adam akıllı sokmadım. Bir Mozambik'te birkaç kere yüzdüm. Başka yok yani. Artık onu inşallah Tanzanya'ya gidersem. Tanzanya'da da virüs mü ne çıkmış? Herkes onu atıyor bana mesaj olarak. Uğur bir virüs var orada, dikkat et diye. Tanzanya'da. Tanzanya yani Zanzibar'a saklıyorum deniz keyfini. <coughs> Baksana nasıl geziyor sokakta. Arabanın arkasına girdi şimdi. Çıkar belki şuradan. <laughs> Nerede? Nerede lan? Neyse. Maymun geziyor sokakta. <clears throat> Hala helikopterler uçuyor ya. Lan hayat ne güzel Avrupalılar. Para sizde. Şimdi güneşten belli olmuyor ama şapka var ya, böyle renk attı. Değişik bir hal aldı şapka. <laughs> Çok farklı bir hal aldı. Belli olmuyor güneşten. Onu da bir yıkatmam lazım. Hatta çamaşırlarımı bir daha bir yıkatmam lazım ama bu hostelde var mı acaba? Ha bilmiyorum. Şurada bir kafe var. Wi-Fi var mı acaba? Bizim internetin 2 GB verdi. Böyle internet mi oldu verilir? Bir içecek, bir patates kızartması arkadaşlar. <clears throat> 6 dolar ikisi. İyi fiyat, gene iyiymiş. Wi-Fi de var dedi. Şifreyi verdi ama bağlanmaya çalışıyor. Ben şimdi burada bir iki saat çalışırım. Sonra gezmeye devam ederiz. Wi-Fi çalışırsa tabii. Siparişte verdik ama. Böyle ara ara çalışıyorum işte. Böyle videoları montajlıyorum. Yüklemesi, internet bulmak sorun olabiliyor falan filan. Yine de nazar değmesin. İşte gezerken böyle şeyler pek kolay değil. Hem araştırmanı yap, hem kalk videonu çek, hem işte akşamına videonu editle, sonra sağlıklı bir internet bul, onu yükle. Ne ara dinleneceksin, kendine ne ara vakit ayıracaksın falan filan ama gene nazar değmesin. Haftada 2 video, hatta bazen haftada 3 video yükledik. Öğlen olunca sıcak bir çöktü, bir çöktü. Şehir merkezine dolanıyorum ama turistik bölgeye böyle pazar mazar yok yani. Görseydim sokak pazarı falan gösterirdim size ama böyle bir yer yok. Çok sessiz sakin bir de şu an. Şansımıza küselim. Hava güzel, gidip bir duş alıp böyle kitap okuyup böyle yeşil çimen üstünde bir yatacağım abi. Sonra gene öğleden sonra çıkarız, gösteririm ben size. Akşam partide oluyor, onu da göstereceğim hostelde. Ya bu hosteller şu açıdan iyi. İnsanlarla kaynaşıyorsunuz işte, arkadaş olabiliyorsunuz.
Lan, hala helikopterler uçuyor. Sesleri geliyor ya. Ben hostele geldim, bir duş alayım dedim. Köpüklü köpüklü suyun içinde kaldım arkadaşlar. Bitti su, anında bitti yani. Şampuanı kafama sürdüm. Tak <laughs> anında bitti. Kaldım öyle, bekledim. Sonra yanda bir duş vardı, ona geçtim. Azıcık da onda aktı. Geri kalan köpüğü de havluyla aldım artık yani, yapacak bir şey yok. Şu lobi tarafında bir parti gibi bir şey var. Ben de o ara yemek yemeye bir şuraya bir geçeyim. Akşam parti olacak. Dün akşam vardı müzik falan da bu akşam da olur herhalde. Göstereyim o ara size de. Ne kadar kalabalık. Hep beyaz ama. Siyah, siyah yok. Turistler yani hep. Güzel bir ortam var ama bu hostelin ya. Ben sevdim yani. Değişik, cıvıl cıvıl bir ortamı var. Baksanıza. Şurada voleybol oynuyorlar. Şu kısımda. Çamaşırlarımı yıkatacaktım. Bugün doluymuş. Herkes çamaşırlarını veriyor yıkamaya herhalde. Şu kısımda havuza giriyorlar. Hava güzel ya, insanlar tadını çıkarıyor. Bir şeyler içiyorlar, yemek yiyorlar. Belki bu akşam şurada bir ateş yakarlar. Ben biraz çimene çökeyim ya. Burada internet belki biraz daha iyi çeker. Odam da çok iyi çekmiyor. Güzel ya, sevdim ben burayı. Kalabalıkken daha hareketliymiş. Ha şurada da bilardo oynuyorlar. Şu kısımda da. Şunlara bak ya, voleybol oynuyorlar. Karşıda parti var arkadaşlar da ben de uzaktan oturdum böyle izliyorum. Havuza giren de var. Takılıyorlar öyle.
<laughs> Kardeşi atsın diye fileyi indiriyor, bak bak. Aferin. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatayım. <coughs> Çimende uzandım biraz. Yattım böyle. Yukarı doğru baktım. Bir sonraki video Zambiya'ya gireceğim. Zaten şurası 20 dakika ilerisi Zambiya. Zambiya'nın hemen ilk şehri Livingstone bölgesine gideceğim. Orada biraz kalacağım. Bir 3-4 gün kalacağım. Orası da böyle turistik bir yer ama biraz daha yerel hayatı bulabilirim gibi orada. Bakalım, deneyeceğim şansımı yani. Bir tane de Türk arkadaş var orada. Onunla görüşeceğiz. Onu da tanıtırım size, gösteririm. Kendinize iyi bakın. Videoya yorum ve beğeni atarsanız videoyu öne çıkarırız. Önermesini sağlarız videonun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Manzaram da tam olarak şöyle bak gösteriyorum.